İlan kolay gelsin.
Sağ ol Nedim Bey, hayırdır?
Hayır, hayır. Mustafa erteleme gelmiş yine.
Karar bir türlü çıkmıyor abi, delireceğim.
Biraz sabır. Ender? Yerinde mi savcı bey?
Yerinde ama bekliyor mu sizi avukat bey?
Yo.
Bekliyor muydu?
O Nedim Bey.
Günaydın savcım. 2 dakikanızı alacağım. Çok acele vatana yetişmem lazım.
Hayırdır, buyurun.
Asayiş özel ekiplerden komiser yardımcısı Ezgi Vural. Gözaltı istemişsiniz.
Evet. Vekili siz misiniz?
Öyle oldu. Biraz son dakika. Sorgusuna yetişmem lazım. Size bilgi verip geçmek istedim.
Rıza Baba mı?
Rıza Baba.
İşi sağlama almış demek ki. Kolay gelsin Nedim Bey. Dosyanız zor. Suçlamalar ciddi.
Bakacağız savcım. Sağ olun. Yine rahatsız ederim ben sizi. İyi günler.